Bir de hani girmiş 20'de 10 kişi vardı toplam.
Evet, zaten fazla kişi yok.
5 kişi varsa Kim burada gelmişse bu kapıda buradan görmüşler. Kim buradan gelmişse burada hatta bayan vardı. Bayan adam oturdu. Bayan adam alakası yok zaten. Biz birlikte birlikte sohbet ettiklerinde servis yoktu işte, ondan o şey oldu.
İnşallah burayı görür.
He, görüyor görüyor burayı.
Avantajımız ne biliyor musun Abdullah abi?
He. He.
Şu kamera var ya.
He.
Şu kamera görse görecek burayı.
Görüyor görüyor zaten. Anlatamaz. Şimdi zaten bak burayı da görüyor bak bak. Gördün mü? Bak görüyor. Net görüyor net. Net çok net. Çok net görüyor bak <laughs> biz de onları görüyor bak. Çok net görüyor kamera.
Bölgeyi terk edebilirsiniz, tamam.
Bölgeyi terk edebilirsiniz. <laughs> Yani çok net burada görüyor. He.
Gel şuradan gidelim gel.
Ha. Ha. Şimdi arkadaş niye diye ekranı görmüyor?
Telsizi veriyor. <laughs> Ben de onu arıyorum.
Yani şimdi o alçak o telefonu almış biliyorsun abi, şimdi telefon önemlidir. Orası yani çok kötü ihtimal orası iyi biliyorum da en kötü ihtimal burası, burası da yok orası iyi biliyorum.
Orası değil mi?
Orası ya. Mesela
Sen oradan çıktın. Çünkü oradan çıktın sen buraya gelmişsin. Asansör vardı değil mi? Hatırlıyorsun değil mi?
He, ben o arkadan çıktım epey geldim geldim oraya geldim. Burası da gel yani ya. Şimdi sonuçta bir telefonun kıymeti yok ama telefonda numaralar var. Kayıtlar var mesela o çok önemli. Hani sağ olsun arkadaşlar çok efendim ilgileniyorlar. Hani Allah razı olsun. Sonuçta biz de peşine vermezsek sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden hani sağ olsunlar ilgilendiler. Sağ olsun arkadaşlar dün gece de aradık. Bunlar suçlu işte vatandaşımızdır, halkımızdır. Yani bir nevi telefonu alıyoruz. Telefon da çok ahım şahım bir telefon değil yani ya. Gerçekten şimdi mağdur oldum o kadar telefon 1500'e yakın telefon rehberi. 1600 zaten daha önce de bir sıkıntı yaşadık. 4000 küsur rehber vardı. O konuda sıkıntı yaşadık. Biz zaten dalmıştık. O konuda inşallah gereken yapılır. <laughs>